Hepinize merhaba arkadaşlar, Gazoz T V'den selamlar. Bugün uzun zamandır beklenen Zula videosuyla karşınızdayım. İşte o gün bugündür abi. Bugün de o gündür, o gün de bugündür. Öyle başlayalım hemen. Dediğim gibi bayağıdır Zula isteyen arkadaşlar da var. Selamun aleyküm. Zula isteyen arkadaşlar da var. Ben de bir Zula çekeyim dedim. Yat aşağı, yat aşağı. Bugün iyiyiz. İki kişi aldık. Güzel. Güzel. Hayat bize güzel falan. Neyse bakalım. Yavaş yavaş yavaş. Hop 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 hop. Şöyle bir gidelim. Evet, arkadan geldi öldürdü. Zaten sadece arkadan öldürebiliyorsun. Gerçekten bravo. Neyse şimdi böyle demeyelim. Headshot meadshot atar. Kaç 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 kaç. Selamın aleyküm. Önümden niye gidiyor? Hop yavaş yavaş yavaş. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor kardeşim orada? Kardeş ne oluyor orada? Hayırdır? Abi bugün iyiyiz. Ya biz iyiyiz ya onlar kötü. Bence onlar kötü. Evet, ben pek iyi olduğumu düşünmüyorum. Şimdiye kadar sadece arkadan öldürebilirler diye hatırlıyorum. Artık bilemiyorum yani. Şöyle gidelim abi. Hop merhaba. Tam kafadan. Yavaş yavaş yavaş. Şarjör değiştiriyoruz yavaş. Hep şarjör değiştirirken veya arkadan öldürebiliyorsunuz. Sizi nooblar sizi. Sizi gidi nooblar sizi. Ben noob değilim. Siz noobsunuz. Yavaş. Oha. Ta nereden öldürdü? Helal olsun. Bu proluk işte. İşte ben buna proluk diyorum. Metrodayız abi, aman gitmeyelim bir yere. Hop raylarında artistlik yapıyorlar. Metronun raylarında artistlik yapıyorlar. Hayırdır? Merhaba. Yavaş be. Davara bak, davara. Tipe bak. Heh, geber lan öyle. Beni öldürsen öyle geberirsin işte. İntikamımı alırlar. Yavaş yavaş yavaş. Hop merhaba. Yavaş be. Arkadaşlar daha çok Zula için e, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Videoyu paylaşmak biraz önemli. Çünkü e, daha fazla kişiye erişmek istiyoruz artık. Yavaş. Kimse yokmuş. Ben niye gaza geldim? Merhabalar. Merhabalar. Öl artık be. Of ne güzel uçtum lan. <laughs> Ama ölmedi. Ölmedi, o kadar sıktım ölmedi ya. Abi uçacağız diye canımız gitti ya. Var mı burada birisi? Kimse var mı? Kimse var mı? Varmış. Evet varmış. Daha önce de söyleseydiniz ben tedbirli gelir. O kadar sordum kimse var mı diye. Kimse ses etmedi. Yokmuş demek ki deyip güvenerek. Şuradan aşağı mı gitsek lan? Selamun aleyküm. Red team. Dıt dıt dıt. Evet metrodayız. Kaptan devam et. Kaptan. Kaptan devam et. Neyse kaptanı falan bırakalım. Hello hello hello. <laughs> Hop şöyle bakalım. Gelin. Var mı bir delikanlı? Öyle delikanlı var mı? Varmış. Selamun aleyküm. Nasıl ölmedin? Çok hızlı geliyorsun. Ama o seni öldürdü. Benden kurtuldun, o seni öldürdü. İyi yaptı. Kolay gelsin hocam. Kimi öldürüyor? Hayırdır? Fena değiliz ha. Sondan üçüncüyüz. Bak geçen videolarda sondan birinciydik. Ama artık sonda üçüncüyüz. Ee, biz bir ilerleme kat etmişiz bence. Değil mi? Değil mi? Hop üç kişi olacaktı olamadı. üç kişi olacaktı olamadı. Lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Devam edelim şöyle. Var mı abi delikanlı?
Kolay gelsin. Hocam gel buraya. Gel buraya. Puh. Yani ben buna tükürürüm. Başka bir şey yapamam. Hop çok güzel öldürdü. Evet tekrar üste çıkalım abi. Ola wow. Sağdan niye geliyorsun ya? Sağa sola bakmadan çıkarsak ya araba çarpar ya böyle öldürürler. Merhaba. Böyle gidelim gidelim gidelim. Öleceğiz öleceğiz. Aya! Ya abi. Arkadaki öldürüyor. Yani ben, ben öndekine sıkıyorum, arkadaki beni öldürüyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Yavaş be. Allah Allah. Arada doğuyoruz ya. Nereye kaçacağımı şaşırıyorum. Ya şuradan gelecekler. Oradan o geliyor. Buradan bu giriyor. Yat aşağı bakayım sen. Böyle şarjörümüzü değiştirelim. Şarjör değil bu arada. Şarjör olması lazım. Değil mi? Yavaş yavaş. Ya hep arada kalıyorum ben ama sokarım böyle işi. Hayırdır? Ya <laughs> ben ona gidiyorum, o bana geliyor. <laughs> Bir sal beni ya. Abi beni salın. Ne oldu lan? Bismillah kaybettim dedi. Bizi gösterdi. Bitiş ekranda ben ilk defa görüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Güzelmiş güzelmiş. Evet arkadaşlar ben bir yerde ayarlayıp geliyorum. Oo seviye atlamışım. Level beşiz. Hayırlı uğurlu olsun. Ne gelmiş abi bize seviye atladığımız için? Ee, dur. Ha şunu kullanalım. Ondan sonra şunu kullanalım. Ha bu kullanılmıyormuş la. Tamam. Ha böyle kullanılıyor. Yani şey veriyor. Ne bunun ismi bilmiyorum. Şu bıçağı kullanabilir. Ne, nereye gitti lan? Ne oldu lan buna? Pasif pasif. Bu ne? Ha karakter mi? Ben bunları bilmiyorum ki ama. Ee, kullanalım. Yükselt, kullan. Yok. Neden pasif bunlar? Bunlar ne zaman aktif oluyor? Bilenler yazsın. Ben bunlardan cidden bir şey anlamadım. Ee, şunu değiştirebiliriz. Tamam abi. Şu an şunu da koyalım. Ha tam tesisatız. Tekrardan başlayalım. Evet arkadaşlar ikinci elde de Üsküdar sokaklarındayız. Üsküdar sokaklarını dehşete sürükleyeceğiz. Adamlar ağlayacaklar. Bu nasıl bir noob'tur? Bu nasıl bunu bunu Allah belası öyle şeyler olabilir. Bakalım ne olacak. Rakip takımı yok et. Bıçak. Aha bıçak. Yeni bıçağımız da vardı. Güzel oldu. Bıçak olduğunu bilmeden girdim. Gerçekten ben seni tebrik ediyorum. Patla. Gerçekten ben seni tebrik ediyorum. Oğlum ana, bomba niye attık lan? Kaç kaç kaç. Allah cezanı vermesin. Ben birini öldürdüm ama bombayla. Hop selamünaleyküm iki kişi. Oo çok hızlı başladık. Bomba niye attım? Ola! Lan ne diyorum ben? <laughs> Gel buraya. Kaçma kaçma. Anasını avradını satayım ya. Tabi bir an öldürdük sandım ama ölmüş. Arkadaşlar ben bu arada az önce ne dediğimi gerçekten anlayamadım. Gel kız buraya. Buraya gel. Buraya gel. Hop selamun aleyküm. Wow, wow. Temiz. Temiz iş. Kan çıktı ama nasıl temiz iş? Yavaş arkamdan bıçaklama arkamdan. Arkamdan bıçaklama. Kardeş. iki kişi. Üçüncüyü arıyoruz. Evet. Okey dördüncü. Gel buraya. Gel buraya. Kaç tane tuş varsa bastım öldüremedim ya. Vay anasını patlıyor herkes. Adana merkez patlıyor herkes. Çekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün Allah bilir caramız enfes. Boş kafayla yaptığından ses kes. Ama arbani'den toz gile bomba. Tam, tam unuttum şu an şarkıyı da. Şey olmadı. Dur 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 dur. Lan dur sana. Lan bir yerinde dur da bıçaklayayım. Allah cezanı vermesin. Allah. Vah. Temiz iş. Oo İbrahim Tatlıses de burada. Ee, Ferdi Tayfur da burada. Reisler. Yavaş yavaş yavaş. Ben daha çok Ferdi Tayfur dinlerim. Evet. Ne bileyim yani Ferdi Tayfur daha çok seviyorum. Evet gidelim.
<laughs> Bu konu buradan buradan dur. Lağım çukurundan gideceğim. Bura lağım çukur değil. Neydi bunun ismi? Bunun ismini bilenler yazarsa sevinirim. Şurada tel makaraları var. Belki de lağım yani git git bitmiyor. Hayırlısı inşallah. Ha, çıkış buradan abi. Hop selamın aleyküm. Hadi bak. Evet delikanlılar orada. Hadi bakayım. Hop hop hop. Yavaş yavaş yavaş. Hadi hadi. Allah cezanı vermesin. Bir yerler patladı. Patlayın lan. Patla. Git de patla. Allah belanı vermesin. Hem patlamadı hem beni öldürdü. Puh. O da onu öldürdü. O ona girdi. O ona girdi. Ben böyle bir şey görmedim. Hop merhabalar. Bu ne abi? Şu tiplere bir baksana Allah aşkına. Bu ne böyle ya? Bu ne ya? <laughs> Nereye düştük ya? Bir durun da bıçaklayak ya. Temiz iş bak. Kardeş lagın mı var? Uçuyor. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Neredesin? Önüme gel. Sen gel. Sen kaçma. Kaçma. Allah cezanı vermesin senin. Allah cezanı vermesin. Kaç kaç kaç. Selamun aleyküm. Hocam gel buraya. Gel buraya. Hop yat aşağı. Ben öldürdüm ama bana bir şey demedi. Temiz içmemiş mi? Hebile öbile demedi bana. İki kişi. Lider katili. Benim o. İşte o benim. Dur lan şurada şey. Ora! Ya atamadık mı bombayı ya? Atsaydık patlardı biliyor musun? Abi sondan üçüncüyüz gene. Olsun. Bugün hep sonda üçüncülükleri oynuyoruz. Hop kardeş selamın aleyküm. Olmadı. Al şunu patlayın ulan. Kimse ölmedi ya. Yavaş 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 yavaş. Asist kralıyım. Birinin canını azaltmışız. İyi güzel. O bomba işe yaramış. Yaramasaydı kafayı yiyebilirdim derken nereden geldin öldürdün sen beni. Yani bir gelin selamünaleyküm deyin. Halatı sorun. Bak bıçaklayacağım dikkat et deyin. Yani ondan sonra öldür. Adamlık değil yani bu yaptıklarınız. Gerçekten yani. Ana! Var ya adamın önüne gittim. Korkudan hiçbir şey yapamadım lan. Ciddiyim, korkudan hiçbir şey yapamadım. Evet. Dur şuna şunu atlasak patlıyor mu lan? Bunu silahla sıkınca patlıyordu bu. Patladı. Evet. Pek de bir şey olmadı yani. Yani pek de bir şey olmadı ya. Nasıl bıçaklıyorsun sen beni? Sen beni nasıl bıçaklıyorsun? Sen de sağ tık sol tık basıyorsun. Ben de sağ tık sol tık basıyorum. Senin artın ne benden ya? Bir de benim bıçağım yani özel bıçak. Seviye atladım diye verdiler. O halde olmuyor. Bu ne? Tüp tüp. Lan piknik tüpü. O her yer patlıyor ha. Adana merkez patlıyor herkes. Bugünkü sponsorumuz da bu. Oğlum hop temiz iş. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oh, oh. Gel buraya gel. Ha gelme senden vazgeç. Sen gel. Sen gel. Hocam hocam tepeme uçma. Hop hop hop. Ya hiçbirine bir şey yapamadık. Hiçbirine bir şey yapamadık. Hepsi ağzımıza sıçtı ya. Sondan dördüncüyüz. Güzel. Öyle gene mağaraya düştük. Yine mağaradayız. Evet bir adam gördük. Mağaralı bir adam. Hocam siz misiniz bu mağaranın sahibi? Lan bir bıçakla artık. <laughs> Hop iyi bir kere dokundurduk. O mu bize dokundurdu anlamadım. Lan şunu şöyle kafana indirsem. <laughs> Patla lan. Bir şey olmadı. Ya geber. Oh be sonunda temiz iş. Hadi bakayım. Mağaradan çıkalım, içim karardı. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Vur bana. Ha, pardon pardon yanlış şeye git. Dur dur dur. Vur vur vur. Neyse. <laughs> Onu nereden buraya geldi? Hop. Ne yapıyorsunuz gençler? Şşt, gel buraya sen. Sen gel sen. Bak hele. Bak hele kardeş. Arıyorum arıyorum açmıyor. Ne oldu? Oraya da gittin.
Derken adamlar bombayla kaldırdılar. Evet. <laughs> Bir yerlerimiz kalktı. Evet. Hadi bakayım. Udo! Oh, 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 oh. Yavaş yavaş bıçaklama. Kaç lan kaç, bu adam ağzımıza sıçacak, kaç. Gitti mi lan? Ha, tamam iyi, iyi gitti. Var mı burada birisi? Ferdi Baba burada. Sen rüyalar aleminde, yeni aşklar hevesinde, bense yine uykusuzum bir sabahçı kahvesinde. Bıçaklayın lan beni. Beni bıçaklayın. Jilet yok mu lan? Bomba attı şerefsizler. Anasını satayım. İnsan bir der niye kendini bıçaklattırıyorsun der. Burada gaza gelmişsiniz. Jilet diyeceğiz kendimize. Adamlar bomba attı. Yavaş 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 yavaş. Hop öl ya. Ya Allah cezanı vermesin. Boy farkıyla yendi. Tepemden bıçak attı. Ben aşağıda duruyordum. O tepemden bıçak. Abi şunu yapmak istiyorum ben artık. Bomba sallayıp böyle on kişiyi bir anda almak. Ben cidden bunu yapmak istiyorum ama olmuyor. Neden olmuyor? Şuradan bomba atsak belki olabilir. Şöyle atsak. Hadi abi. Evet. <laughs> Boş yere bomba atınca böyle oluyor. Buranın dolu olmasını bekleyip öyle atmamız gerekiyordu. Şu arkadaşı alabilir. Alamadık. Arkadan geldi. Dayadı şerefsiz kova. Gene mağaradayız. Buradan tüm mağarada yaşayanlara selamın aleyküm. Yavaş. Oo, oo, bir, bir çentik attık. Lider katil işte budur. İşte budur. İşte bu. Az önce yalnız Allah cezanı verdi. Az önce bir çentik attık dedim lan. Çentik ne lan? Bir çentik attık. Çentik neye deniyordu? Söyledim ama unuttum gerçekten. otuz altı L H sıfır yirmi sekiz araç sahibi, aracınızı bulunduğunuz yerden kaldırın. Mağaranın önüne araba park etmişsiniz ya. Bu ne ya? Camını çizerim bak senin. Evet, arabanın sahibi geldi. Oo, ortalığın ağzına etti arabanın sahibi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Patlıyoruz. Evet, Adana merkez patladı herkes. Daha çok Zula için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve e, abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve videoyu paylaşmayı ve e, daha da yok artık. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.